Para kazanmak için okulda yıllarını harcayan insanlar var ve en iyi durumda bile alacakları boktan bir maaş o kadar. Beş ay dediğin nedir ki? Bu ülkede yaşayan her aile kendine şunu soracak. Vay keşke önce benim aklıma gelseydi. Tek bir kurban bile olursa Robin Hood olmaktan çıkarız ve sadece bir grup bu çocuğu serseri oluruz.
Pin kodu.
Bir, iki, üç, dört.
<laughs>
Ben ne yapardım biliyor musun? O soktuğumun planına uyar koyayım.
Başka sorunuz var mı?
Üstünüzde ne var?
Öğrencileri serbest bırakın. Onlar küçük. Böylesi daha kolay olur.
Ama müfettiş bana hala üstünüzde ne olduğunu söylemediniz.
Söylesenize müfettiş.
Hiç orgazm
taklidi yaptınız mı?
Ağzını aç Arturo. Aç şu ağzını Arturo.
İçeride neler oluyor? Ne yaptınız?
Ha, bir merhaba ya da iyi akşamlar yok mu yani?
En azından ellerini yıkasaydın.
Tabii yıkadım Arturo'cuk. Suratını mis kokulu ellerle tokatlamak için.
Otur yerine. Japonca mı konuşuyorum? Otur yerine dedim.
Hadi Anibal. Bana bir isim ve sayı ver.
Tamam. Kağıt kalem al. Git otuz üç.